Profesör Doktor Alim Yıldız'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Şah damarımdan da yakın sevgilinin adıyla. Aciz dilekçesi. Yüreğime sevginden başka sevgi girmesin. Erisin zerrelerim lütufkar bakışınla. Muştulu şafağımı karanlıklar sarmasın. Lisanım beste beste çağıldasın adınla. Güzellikler katına varmaya ısrarlıyım. Sen Ferhat'ın şiirine erdiği yokuştasın. Aydınlıklar ülkene çölde açılır kapı. Leyla'dır ki tanınmaz Mecnunca bakıştasın. Yıldızlar kandil olsun umut yolculuğuma. Düşünceler ufkumda fırtınalar durulsun. Ayrılık acısından biçare yanmadayım. En bakir duygularım özleminle dirilsin. Bahçende çiçek çiçek aşkınla donanayım. Cennetten indirilen sevdalı taştasın sen. Sevgiline perdeler dokuyan örümcekte, yuvasını mağaraya taşıyan kuştasın sen. Geceler şahit olsun sevdaya karışıma, şah damarımdan daha yakınsın, uzaktayım. Vatanımdan sürgünüm, garibim, efkarlıyım. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Gaffar kapındayım. Günahkar ömrüm boyu hasret yağdı gönlüme. Layık değil kapına amiyane dilekçem. Seni övgüden aciz en mükemmel kelime. Bir validü mevlusun, sametsin ey sevgili, sevgili, ey sevgili.